Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ramazan ayında yaptığımız ibadetlerin ihlasla ve samimiyetle olması gerekiyor. Aslında ihlas ve samimiyet hayatımızın tamamında yaptığımız ibadetler için geçerli olması lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu ihlas ve samimiyetle yapılan ibadetlerin değerini hadis-i şerifte şöyle ifade ediyor. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men sâme Ramazâne imanen ve ihtisaben gufira lehu ma teqaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Kim inanarak ve sevabını sadece Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa Allah onun geçmiş günahlarını bağışlar. Rabbim bizleri affettiği kullarına dahil eylesin inşallah.